Merhabalar gönül dostlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hayırlı geceleriniz, huzurlu geceleriniz olsun. Güzel bir geceden sevgiler, selamlar olsun. Nasılsınız? Umarım sağlıklı, huzurlu, mutlusunuzdur. Can dostlarım, GECEYE özel, geceye güzel bir kahve yorumu yapmak istiyorum. Ama artık yorumlarımda kahve artı yıldızname ya da kahve artı vecdet olarak okumalarla yapıldığını hatırlatmak istiyorum ve bunlar size daha fazla uyumlanıp daha fazla şifa getireceğini hatırlatmak isterim. Zaten özel danışmanlık alan gönül dostlarım bilirler. Özel danışmanlıklarda da ikili olarak bakımlara yer veriyorum. Okunmuş su artı yıldızname, kahve bakımı artı vecdet gibi, yani birçok ikili bakımlarımız olduğu gibi artık bu ikili bakımları genel bakımlara da yansıtmak istedim. Sizin niyetlerinizi niyetim, dileklerinizi dileğim bildiğim bu bakımlara daha fazla uyumlanmanız, daha fazla şifalanmanız olacaktır. Daha dinlemeye başladığınız anda, yorumları izlemeye başladığınız anda şifasını almış olacaksınız. Hangi konuda ne diyorsam, neyi izliyorsan, neyi dinliyorsan o şifadan faydalanacağını hatırlatmak isterim. Şifası sana da gelsin, şifası bol olsun can dostum. Şimdi ben senin için harf seçerek uyumlanmak istiyorum. Senin isminde, soy isminde, niyet ettiğin kişinin isminde, soy isminde bu harflerden bulabilirsin. İlk harfim Adana'nın A'sı. İkinci harfim Paris'in P'si. Üçüncü harfim C ya da Ç harfi. Dördüncü harfim Edirne'nin E'si. O ya da Ö harfi. Trabzon'un T'si. I, I, J harfi. U, Ü harfili. Bol harfli bir bakım oldu. Çünkü birbirine U, Ü, I, I, J, O, Ö harfleri yakın olduğu için daha fazla harften faydalandık GECEYE özel. Can dostlarım, bireysel danışmanlık yani özel danışmanlık vermekteyim. Benden özel danışmanlık almak istiyorsan 0538 312 1877. Bu bir WhatsApp numarasıdır. Buradan benimle iletişim kurabilirsin. Randevular hakkında bilgi alabilirsin. Hadi bakalım.
Yoruma hazırsak niyetler, dilekler gelsin. Pozitif enerjileri de gönderelim. Can dostum, mümkün olduğunca canlı yayınlara katılım gösterelim. Şu anda kimin enerjisi denk geliyorsa benim uyumlanmam daha çok olacak, bilgin olsun. Mümkün olduğunca yayınlara katılalım can dostum. Can dostum, bir kişinin sen zamanında desteği olmuşsun ya da iyilik yapmışsın. O kişi kimse senin yardıma ihtiyacın olduğun anda sana destek olacak. Kendisinden hangi konuda nasıl bir yardım istersen sana el uzatacak yardım etmek için. Sen ona ne yaptıysan o da sana onu. Yani hiçbir iyiliğin yerde kalmayacağını, eninde sonunda yaptıklarının iyi ya da kötü seni bulacağını, yanına kar ya da yanına kar kalmayacağını bilmelisin. İyiliklerini düşün. Kime iyilik yaptıysan o kişiyi ara, sıkıştığın, zor durumda kaldığın konuda kendisinden destek göreceksin. Öyle bir olay yaşayacaksın ki bu yaşayacağın olayla geçmişin bağlantısı birebir. Yani geçmişle ilgili bir bağlantı. Öyle bir olay yaşayacaksın ama bu geçmiş senin kendi geçmişinde olabilir ya da bir başkasının, yani aileden birinin geçmişi de olabilir. Yaşanılan neyse yeniden gündeme gelecek ve bu bir sürpriz olarak geleceği için mutluluk vaat ediyor. Yaşanacak olay maddi de olsa manevi de olsa seni etkisi altına alacak can dostum. Öyle bir durum yaşayacaksın ki geçmişte yarım kalan, eksik kalan, küs olan, sıkıntılı biten ne varsa çok güzel bir şekilde yeniden gözden geçirmen için gündeme gelecek. Arınma var, ruhsal güzellik var ve niyetinde yeni bir eşlilik, yeni bir birliktelik, yeni bir beraberlik varsa evet, yeni bir beraberlik var. Eğer aşk diyorsan yeni bir aşktan önce kendine odaklan. Bu aşk için içsel huzuruna ulaşman gerektiğini unutma. Geçmişte yaşanılan ilişkilerdeki sıkıntıların yeniden gündeme gelmemesi için mutlaka Kendini yeniden incele, yeniden içsel huzuruna ulaşmalısın. Yeni bir anahtarım var ama bu anahtar ev, araba anahtarı değil. Bu yeni bir ilişkiye giden, kapıyı açmana yarayan anahtar. Ama sen kendine güvenmelisin, özgüvenini yükseltmelisin. Hepsinden önemlisi de mutlaka kendini sevmelisin. Orta boylu birisi. Bu kişiyle ortak kararlarınız var. Ortak kararlarınızda ortak adımlar atacaksınız. Beraber maddi anlamda bir ortak atarsanız bir kısmeti yakalayacaksınız. Ama aşk, sevgi anlamında bir adım atarsanız birlikte aşkı, sevgiyi yakalayacaksınız. Bu senin için rekabet olacak, yarış halinde olacağın bir kişi değil. Bu birlikte ortak karar vereceğin bir kişi olacak. Ama bu konuda rakiplerin var mı? Var. Hem de dişli. Yani seni yenebilir, halt edebilir. Elde etmek istediklerini o kazanabilir. Özellikle buna dikkat etmelisin. Yani şansının yüksek olması için mümkün olduğunca dikkatli olmalısın. Bir kişinin sana karşı olumsuz duyguları olduğunu, olumsuz düşünceleri olduğunu ama zaman içerisinde seni net anladığını, sana karşı düşüncelerinin olumlu, duygularının olumlu bir hal aldığını görüyorum. Bu kişinin olumsuz olan duygu ve düşünceleri değişecek, hem de çok yakın zamanda değişecek. Ve bu kişiyle aranızda yaşanan güzellik, aranızda yaşanan mutluluk olacak can dostum. Alacağın haberler seni mutlu edecek. Adeta göklerde uçuyormuş gibi kendini hissedeceksin. Bu haber bir hediye haberi olabilir ya da çok özlediğin bir kişiye kavuşma, çok özlediğin bir kişinin geleceği haberi olabilir.
Ama mutluluğun daim olacak. Mutluluğun çok güzel getirisi olacak. Uzun zamandır bir şeyler yolunda gitmediğini düşünüyorsun. Aslında çok da haklısın ama bundan sonraki süreçte her şey güzel olacağını, her şey senin yanında olacağını ve bir şeylerin açık gideceğini unutmamalısın. Umutsuzluktan yola çıkmışsın ama artık yerini umuda bırakacaksın. Huzursuzsun ama artık huzuru bulacaksın. Kendine olan inancını tazelemelisin. Hanede bir kopukluk görüyorum. Bir kopma var. Ama bu böyle ayrılma değil. Sanki hanedeki kişilerin tek kalmaya ihtiyacı var gibi. Yani sıkılmış. Bu dönem bir tatil olabilir. Yalnız kalmak olabilir ama verimli olacak. Kim hanede sıkıldıysa sen ya da hanedeki diğer kişiler verimli olmak için biraz kendinle baş başa kalmalı. Kendinle baş başa kalan kişi tazelenmiş, yenilenmiş olarak tekrardan haneye, aranıza dönecek can dostum. Net olarak nazar var. Net. Hepinize özel söylüyorum. Sen de göreceksin şimdi. Göz var, nazar var. Mutlaka bu nazardan arınmalısın. İhanet mi gördün, ihanet mi göreceksin? Ama bakımımda ihanet var. Yani bir ihanet olayı yaşanacak ama geçmişte mi, yakın geçmişte mi, şu anda mı sen kendine göre ayarla. Fakat kim ihanet ettiyse bu davranışı kendini bulacak. Yani o kişi sıkıntıya düşecek. Sen bu olaydan ne kadar nasibini aldıysan o daha fazlasını alacak. Ama o kişi ihanet ettiğine bin kere değil 1001 kere pişman olacak. Karşına çok kısmetin bu aralar çıkacak. Bu kişiler Aşk anlamında, sevgi anlamında, ikili ilişki anlamında ama bu kişilerden çok çıkan, çok kısmetlerden bir tanesi senin için doğru kişi. Hangisi doğru diyorsan da mantığınla karar vermelisin. Mantığınla karar verdiğinde kalbin huzur bulacak. Mantığınla karar verdiğinde aşkı da bulacaksın. Çok da mutlu olacaksın. İçinde bulunduğun olumsuzluklardan, sıkıntılardan, negatif durumlardan da kurtulacaksın can dostum. Büyük bir kısmet. Yani aslında bu kısmet sadece sana değil, hanenin üzerinde bir kısmet. Yıldızlar senin hanen için pırıl pırıl parlıyor. Ailecek büyük bir bereketiniz, kısmetiniz var ve ailecek büyük bir mutluluk yaşayacaksınız. Ama dediğim gibi nazar var. Aman nazara dikkat, sakın nazara gelmeyin. Hangi muratla, hangi niyetle, hangi dilekle geldiysen bu yoruma, bu muradına yakın zamanda ereceksin. Biraz daha sabırlı olmalı, isyan etmemen gerektiğini, bol dua etmen gerektiğini söylüyor telvelerim. Bir ödül var ama can dostum, sen bu ödülü görüyorsun ama o ödül, o mutluluk, elde etmek istediğin şeyin giden yollarını görmüyorsun. Aslında üç farklı yolun birden çıkmış. Üç ayrı yolun birden var. Sen ikisi rahat yollar. Önce onu söyleyeyim. İkisi de rahat. Yalnız birisi engelli bir yol. Yani engelli yolu seçersen engelleniyorsun. Engelli yolu seçtiğin için zorlanıyorsun. Kendini zorlamak zorunda kalıyorsun. Maddiyatla ilgili, gelir giderle ilgili bu aralar harcamaların boyunu aşacak gibi. Beklemediğin bir yerlerden masraf çıkacak gibi. Bu masraflar evle de ilgili olabilir. Hane içerisinde çıkmış ya bir eşya ya bir tamir edilecek bir şey. Yani ya da haneden bir kişinin Harcamalarını boyuna aşacağını görüyor. Dikkat etmeli. Dikkat etmezseniz sıkıntı çekersiniz can dostum. Canım, hastalıklar varsa hastalıkla, sağlıkla ilgili bir niyette bulunduysan çok şükür dediğin sıkıntıların, hastalıkların bittiğini müjdeliyor bakımım. Gözün aydın diyebilirim. Ama haneden değil, senden değil, hane dışından, yakınlarından, çevrenden bir hastalık varsa bu hastanın ayaklanması biraz zaman alabilir. Yani durumu hemen değil, hızlıca değil, biraz yavaş düzelecek. Şöyle diyelim, sen, ailen hastalık söz konusuysa muradına ereceksin, sağlık olacak ama dışarıdan bir çevreden bir hasta varsa biraz zaman alacak. Ama hasta olan kişi içeriden de dışarıdan da olsun, sen de olsan da her zaman şifa duası etmeli ve bu kişi dualarını eksik etmemeli. Eksik etmediği takdirde sağlıkta, mutlulukta, huzurda yanı başında olacak inşallah can dostum. Can dostum, dikkatimi çeken bir şey takvim. Bu takvimin üzerinde sayıları görmesem de takvimin yaprakları hızlı hızlı değiştiğini söylüyor. Yani zaman hızlı akmaya başladığı bir dönemden hızlı hızlı değiştiği bir dönem içerisinde olduğunu gösteriyor. Yani tempolu olmalısın, hızlı olmalısın. Bu dönemin hızlı aktığını anlamalısın. Ama yeni şeyler keşfedeceksin. Bu yeni şeylerden en önemlisi geleceğin olacak. Geleceğini şekillendireceksin ve çok önemli bir adım atacaksın. Bu adım kazandığın bir başarı olabilir. Bir işle ilgili olabilir. Bir terfi olabilir. Bir teklif sonucu olabilir. Yeni başlayacağın bir iş, yeni başladığın bir işte atacağın ilk adım olabilir.
Ama şunu söyleyebilirim ki bu bahsettiğim konularda çok çok güzel gelişmeler yaşayacaksın. Hem de peş peşe yaşayacağın güzel gelişmeler var. Bu gelişmeler seni mutlu edecek. Bu gelişmeler peş peşe arka arkaya gelecek. İnşallah da yüzünü güldürecek. Yani önemli güzel olayların, önemli güzel olay zincirlerinin seni beklediğini görüyorum can dostum. Çok detaycısın, çok ince düşünüyorsun. Çok fazla detaylı düşünüp bu kadar kendini yorma. Bulunduğun ortamın, yaşadığın sevinçlerin, ufak da olsa huzurun, mutluluğun, keyfini, tadını çıkarmaya, olumlu şeylere odaklanmaya çalış. Ama seni huzursuz eden bir sıkıntıyı, bir sıkıntılı konuyu atıp iki farklı kişiden yardım alacaksın. Bu parasal bir yardım değil. Daha çok manevi bir destek ama gelen destekle bu sıkıntılı olaydan kopacaksın. Falında bir araba çıkmış, oldukça uzak bir mesafeden geldiğini görüyorum. Başka şehirde ya da başka ülkede yaşayan bir dostun, bir yakının bu kişiden alacağım bir haber, bu haber seni oldukça heyecanlandıracak. Bu haberle kavuşma da olduğunu görüyorum. Ardından kavuşma yaşayacaksınız can dostum. Bu kişiyle aranızda yakınlaşma, derin konuşmalar olacağını, geçmişte yaşanmış bir küslük, bir dargınlık varsa biteceğini görüyorum can dostum. Bir yılan var ama arkasını dönmüş bir yılan. Bu senin sevmediğin kişilere arkanı döndüğünü, sırtını döndüğünü, nefretini gösteriyor. Ama bu kişilerle zıtlaşmamanı öneren bakımım, mümkün olduğunca nefretin, kinin varsa bastırman hayırlı olacak. Düşmanlarından uzak durman gerekiyor. Mümkün olduğunca temkinli davran. Mümkün olduğunca uzak dur. Mümkün olduğunca kendine sardırma. İletişimin azaldığı bir kişi var. Araya soğukluk girmiş. Araya giren ayrılık için Mutlaka geri döndürme ritüeli yapılmalı. İlişkinin enerjisi yıldızı yükseltilmeli. Ancak o zaman aranızda bu kişiyle bir dönüşüm yaşanır. Ancak o zaman bu kişi yeniden tekrardan senin hayatına girebilir diyor can dostum. Hakkında hayırlısı olsun. Rabbim yar ve yardımcın olsun. Tüm olumluluklar senin olsun. Uymayanlar evrene iade olsun. Yeniden tekrardan birlikteyiz. Kısmetse yarın sabah, yarın bakımda buluşana kadar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Hayırlı geceleriniz, huzurlu geceleriniz olsun can dostlarım. Mutlaka yorumlara aldım kabul ettim demeyi ihmal etmeyin.